Yok mu lan daha? Çıkın! Siz hepiniz Eşref'ten!
Yeni sezonuyla Eşref Rüya Eylül'de ekranlara dönüyor. Geçtiğimiz sezon Çiğdem'in Eşref'i kenarı sıkıştırmasıyla Eşref cezaevine girdi. Yeni sezonda yaşanacak olan zaman atlamasıyla birlikte Nisan Türkiye'ye geri dönerken Eşref cezaevinden çıkacaktır. Yetimlerin başına dönmek için elinden geleni yapacak olan Eşref Kadir'le çoğu kez karşı karşıya gelecektir. Eşref'in ekibi Eşref'e çok sınırlı olmasına rağmen Eşref'i tekrar döndürmek için elinden geleni yapacaktır. Yeni bölümde bizleri çok heyecanlı sahneler bekliyor. Diziden ayrılanların yerine tekrar diziye yeni girecek oyuncularla hareketlenme olacaktır. Yeni gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin.